Şu aşağıda açık şey var. Çok.
Böyle bir şey var. Zaten her hepsini görmedik de.
Şey mi oluyor?
Tayfun. İki üç yere işte bu burada çalışıyor. Şimdi şeyler var ya şu botlar biraz
Ankara'dan güzel bak. Ama Ankara'dan geldi.
Biraz çalışıyor yani. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Çocukların çalışmalarına şey yapalım, izin verelim.
Zaten çalışıyorlar.
Evet, çocuklar çalışsın.
Herhangi bir sıkıntı yok zaten.
Tabii. Yani umudumuz inşallah buluruz.
İnşallah. İnşallah.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tamam, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Şey.